Taktik ettiği için dolayısıyla Taktik'e Erzurum, biliyorsunuz soğuk bir memleket olduğu için e, biz insanlara bu sıcak çayımıza, soyuk suyla demlenen bu sıcak çayımıza e, milletin içini ve gönlünü e, sıcak tutmaya çalışıyoruz. E, aynı zamanda burada patates gözlemesi yapıyoruz sobada. Bir de her çarşamba ve perşembe günleri e, aşıklar kültürü, burada e, aşıkların e, atışmaları oluyor, e, ayrıca fasırlar oluyor. E, Türkiye'de hiçbir yerde olmayan Erzurum'da olan bir örf adetimiz var. Birisi işte böyle çok güzel Trabzon'da e, yapılıp gelen çay Erzurum'da demlenir. Burada bizde en önemli olan noktalardan biri de kıtlama şeker ve limon. Bu üçü müttak bir arada olur ki bu bizim Erzurumlu olmazlardan olmayanlar. Müttak olacak yani bu. Amacımız burada Sıcak bir çay içip güzel bir muhabbetle gönlümüze bir yol uzatmakta. O yola dolaştığımızı düşünüyorum.